Hanımlar el ele tutuşuyoruz, el ele, el ele zincir oluşturuyoruz, yürümüyoruz.
Yürüyeceğim. Evet, evet, doğru olan buydu işte. Kendi kendine buldunuz doğruyu. Devam edin abla. Abla devam etsin.
Tek bir zincir oluşturacağız.
Evet, doğru olanı kendi kendinize buldunuz. Doğru olan buydu. Burası Gidecek.
Açalım.
Tamam mı? Grup böyle.
Leyla abla, Leyla abla şu bayanların arasında. Geç, geç, geç.
Basın mensupları, kıymetli kadınlar, anneler, gençler ve vicdan sahibi herkes. Duvarlara kanla yazılmış isimler, bir annenin, bir babanın yitik hayali, bir çocuğun hiç göremeyeceği baharı, bir bebeğin hiç yaşayamayacağı çocukluğu. İşte bu acının adı Gazze. Bugün kadınlar olarak Gazze'nin sessiz çığlığına ses olmak için el ele verdiğimizi tüm dünyaya göstermek adına meydanlardayız.
Bugün seksen bir ilde kurduğumuz bu zincir, Gazze'de evlatlarını kaybeden anne babaların zinciridir. Öksüz, yetim bırakılan çocukların zinciridir ve insanlığını kaybetmeyen herkesin zinciridir. Biz yaralıları mı kurtaracaktım, şehitleri mi taşıyacaktım ya da bir torba un mu bulmaya çalışacaktım? Yemin ederim eve tek bir torba un getirip çocuklarımın karnının doyacağını bilsem ölüme razı olurum diyen Gazze'li annenin sesi olmak için, bu sesi dünyaya duyurmak için buradayız. Bu zulmü görmezden gelen herkese soruyorum. Kalbiniz nerede? Yüce Rabbimiz mealen bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bir canı yaşatan bütün insanlığı yaşatmış gibidir buyuruyor. Gazze bu ilahi kelamın sarsıcı bir imtihanıdır. Bizler İstanbul'dan Hakkari'ye, Trabzon'dan, Erzurum'dan ve Türkiye'nin seksen bir ilinden, Yozgat'tan dünyanın dört bir yanındaki kadınlara, kız kardeşlerimize sesleniyoruz. Barış kadınlarla mümkün.
Başkanım az aşağı tutabilir miyiz yani?
Değerli basın mensupları, barışçıl bir şekilde yola çıkan ve uluslararası sularda haydut İsrail'in hukuksuz müdahalesine uğrayan küresel Sumud filosunu dünyaya öyle filosunu dünyaya öylece seyretti. Hamdolsun Türkiye, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kararlılığıyla bu adaletsizlik karşısında sessiz kalmadı. Sadece kendi ülkesinin vatandaşlarını değil, on bir ülkeden yüz bir vicdan sahibi gönüllünün de ülkelerine güvenle dönmelerini sağladı. Bizler bu ablukayı delmek ve insanlık onurunu korumak için mücadele eden kahramanların ülkemize dönüşlerinde oradaydık. Hepsinin dilinde aynı temenni vardı. Biz elimizden geleni yaptık. Umarım Gazze'ye bir umut ışığı olabilmişizdir. İşte bugün o umut sözleri de bu meydanda yankılanıyor. Nehirden denize, özgür Filistin. Sevgili dostlar, biz bugün bütün kimliklerimizden sıyrılarak sadece kadın kimliğimizle buradayız. Çünkü bu mesele ne dünyadaki rollerimizle, ne taşıdığımız ünvanlarla, ne de sahip olduklarımızla ilgilidir. Bu mesele insanlık meselesidir. Bugün Türkiye'den dünyaya tek bir şey söylüyoruz. Barış kadınlarla mümkündür. Teşekkür ederiz.